Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün güzel bir börek tarifimiz var. Sadece sıcak su, şöyle tuz, un arkadaşlar. Hemen şöyle 1,5 su bardağı suyumuzu yoğurma kabımıza aldık. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettik. Tuzumuz bir erisin şöyle içinde hemen. Burada 4,5 su bardağı unumuz var. Unumuzu da şöyle bir karıştıralım. Sonra elimle yoğuracağım hemen. Suyumuz sıcak olacak arkadaşlar. Bu böreğimizin özelliği sıcak su kullanmamız. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuz pürüzsüz bir hamur olması lazım. Aha da unumuz sıçradı. Kesin misafirim gelecek. Geri kalan unumun hepsini döktüm. Şimdi güzel bir hamur yoğuralım. Şöyle pürüzsüz bir hamur elde ettik. Bayağı bir yoğurdum arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle aparatımızı kenara koyalım. Hamurumuzu şimdi 8 eşit bezeye bölelim. Yumaklarımız şöyle.
Büyüklerini alıp eşitleştirelim. Bezelerimizi şöyle servis tabağı büyüklüğünde açalım. Yumaklarınızı biraz dinlendirirseniz arkadaşlar daha kolay açılır. Yeni yaptığımız için topluyor kendini. Yumaklarımın hepsini açtım arkadaşlar. Hemen şöyle servis tabağımıza. Bunda tereyağı kullanmayacağız. Sadece sıvı yağ yağlayacak. Önce altına güzelce sıvı yağımızı sürdük. Hamurumuz yapışmasın. Açtıklarımızdan şöyle sererek üst katında hemen yine yağlayalım. Kenarlarına falan güzel sürelim ki yapışmasın. İncecik tel tel açılsın arkadaşlar. Böreğimiz güzel olsun. Şöyle üzerini kapatıp bir 20 dakika bekleteceğim. Hamurumuzu şöyle dinlendirdik. Şu kenarlarındaki yağı arkadaşlar şu tabana dökelim. Masamıza yapışmasın çünkü burada açacağım. Masamızın altına şöyle yağımızı sürdük arkadaşlar. Şimdi şöyle böreğimizi açmaya yavaştan yavaştan başlayalım. Bakın hamurumuzun güzelliğine, seni yormadan hamur açmayı bilmiyorum diyenler bu tarife gelsin kolaylıkla. Şöyle çekiştirmeyle açılacak bir hamurumuz. İncecik zar gibi.
Pürüzsüz çok güzel bir hamur arkadaşlar. Birinci hamurumuzu açtık. İkinci de hemen onun üzerinde arkadaşlar. Yine şöyle elimizle inceltelim biraz. İkişer ikişer açacak yumaklarımızı ikişerli saracak. Gayet güzel oldu. Şimdi elimizle kenarlarını çekiştirelim. Bakın nasıl güzel, hiç kimseyi yormadan hızlı bir şekilde açılıyor. Bunu tek kişide kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çıtır çıtır hazırlardan daha güzel bir böreğimizi elde ediyor. Bakalım eğer yazarsanız yaparsanız yorumlara yazın. Yorumlarınızı beklerim güzel takipçilerim. Şu kenarımızı çekiştirelim. Hamurumuzu şimdi dörde böleceğim. Şu kenarındaki kalın yerleri arkadaşlar hemen şöyle göstereyim onu da. Hamurumuzu önce şöyle bir dörde bölelim. Şu kenarını şöyle alacağım. Bu kenarlar biraz sert oluyor. Onun için bakın şu kenarını görüyorsunuz buradan. Hamurum çok büyük açıldığı için şöyle biraz daha geri çekeyim telefonumu. Ekran gözükmüyor arkadaşlar. Köy peynirimiz var. Bildiğiniz gibi peyniri ben çok beğeniyorum. Sizler de sormuşsunuz geçen yorumlarda arkadaşlar. Eğer pazara gidersem pazardan alırken çekeceğim, Instagram'a da atabilirim. YouTube'da da gösterebilirim. Şimdi şu ucunu tutup şöyle yarısına kadar katlayalım. Çok çektim galiba. Peynir bu tarafa doğru toplandı. Şöyle bu kısmını da şöyle çekiyorum. Şu şekil katlayalım. Ucunu da altına şöyle bükelim. Bakın çok güzel böreğimiz oldu. Biraz bu yana ters tarafıma geliyor. Şöyle hemen arkadaşlar. Buradan da alın. Hemen burayı da saralım şöyle.
Son böreklerimiz. Bunları da hemen saralım. Hemen şunlarımızı saralım. Ilgaz'ın sesini duyuyorsunuz arkadaşlar, nasıl bağırıyor. Asaf var bugün yanında. Onlar çok iştahlı oynuyorlar. Kapıyı örttüm ama yine de geliyor sesleri. Ha şöyle. Börek diye ben buna derim. Hem kolay hem yapamayanlar için, oklava kullanamayanlar için ideal bir börek. Arkadaşlar şunu hemen şöyle tepsime dizin. Böreklerimizi tepsimize aldım. Şöyle bir adet yumurtamızın sarısını da üzerlerine şöyle hafiften, çok değil arkadaşlar. Fırçamızın ucuna şöyle gezdirelim. Fırınımız 200 derecede ısındı. Isıtmış olduğum fırınıma hiç bekletmeden direkt yumurtamızı sürünce göndereceğim. Üzerine de şöyle hafiften susam ekleyelim. Böreklerimi şöyle çıkarttım, pişti. Hemen servis tabağımıza buradan alalım. Ne kadar hafif ve güzel olmuş, çıtır çıtır. Böreklerimiz şöyle bir bakın arkadaşlar, göstereyim bir tanesini. Çıtır çıtır.
Evet, bizlere afiyet olsun.
Beğendiyseniz kanalımızda kalın, kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.